Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, kamp tutkunlarının merakla beklediği Adle dört metre çekme karavanı yirmi üç Ekim Çarşamba günü itibarıyla satışa sunuyor. Özellikle uygun fiyatlı bir karavan arayanlar için oldukça cazip bir seçenek olan bu model, iki yüz yetmiş dokuz bin T L gibi bir başlangıç fiyatıyla raflardaki yerini alıyor. BİM, karavanı daha da erişilebilir hale getirmek için peşin fiyatına altı taksit ödeme seçeneği de sunuyor. Adle dört metre çekme karavan, sağlam ve güvenilir bir yapıya sahip. Not marka çeki oku ve dingil seti ile donatılan karavan, galvaniz vidalı sistem şasi sayesinde uzun ömürlü kullanım sunuyor. yirmi sekiz milimetre Ravago sandviç panel ile yalıtımı güçlendirilen karavanda, E belgeli aydınlatma ve camlar güvenliği ön planda tutuyor. Panoramik pistonlu dışa açılır ön cam ise ferah bir iç mekan ve keyifli bir seyahat deneyimi sunuyor. Dış iki yüz yirmi watt elektrik girişi sayesinde kamp alanlarında da kolayca elektrik ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Adle dört metre çekme karavan, kamp hayatınızı kolaylaştıracak pek çok özelliğe de sahip. seksen ila yüz litre kapasiteli dıştan dolumlu temiz su deposu, dış duş, plastik basamak ve camlı kapı konforunuzu artıran detaylar arasında. üç yüz kırk watt monokristal güneş paneli, yüzlük jel akü ve yirmilik M P P T şarj kontrol cihazı sayesinde enerji ihtiyacınızı karşılayabilir ve on iki voltluk doksan litre buzdolabınızı çalıştırabilirsiniz. İç L E D aydınlatmalar sayesinde karavanınız her zaman aydınlık olacak, çift kişilik ranza ve yatak dönüşümlü masalı oturma grubu ise konforlu bir dinlenme alanı sunacak. Adle dört metre çekme karavan, yaşam alanınızı kampta da yanınızda taşımanıza olanak tanır. Mermer görünümlü tezgah, iki gözlü ocak ve mıknatıslı dolap kapaklarıyla donatılmış mutfak, yemek hazırlamayı kolaylaştırır. Ranza altı ayakkabılık ve saklama alanları sayesinde eşyalarınızı düzenli bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Duş seti, portatif tuvalet ve banyo su yalıtımı gibi özellikler sayesinde kişisel bakımınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Ön tüplük sayesinde kamp sobanızı güvenle kullanabilir, o bir belgesi sayesinde de karavanınızı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Karavanınız, siparişinizden sonra otuz gün içinde ücretsiz olarak evinize teslim ediliyor. BİM'in bu kampanyası, kamp severler için kaçırılmayacak bir fırsat. Hem uygun fiyatı hem de sunduğu avantajlarla Adle dört metre çekme karavan, kısa sürede tükenebilir.